1919 yılında İzmir'in Yunan ordusu tarafından işgali, Türk milletinin bağımsızlık duygusunu derinden sarsarak ülke genelinde büyük bir direniş hareketinin doğmasına neden olmuştur. Bu işgal, hem Yunanistan'ın Megali Idea hayalinin bir sonucu hem de İtilaf devletlerinin desteğiyle gerçekleşmiştir. İstanbul hükümetinin zayıf tutumu karşısında halk kendi gücüne güvenerek Kuvayi Milliye birliklerini kurmuş, bu birliklerin temel hedefi vatan topraklarını işgalden kurtarmak, ulusal bağımsızlığı sağlamak ve Türk milletinin varlığını korumak olmuştur. Böylece milli mücadelenin ilk örgütlü adımları atılmıştır. Bu süreçte Anadolu'nun dört bir yanında çeşitli cemiyetler kurulmuş, bunlardan Trakya Paşaeli, İzmir ve Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri gibi milli cemiyetler, işgallere karşı halkı bilinçlendirmiştir. Buna karşın İngiliz muhipleri, Kürt Teali veya Wilson prensipleri gibi bazı cemiyetler ise mandacılığı savunarak milli birliğe zarar vermiştir. Azınlıkların oluşturduğu Rum, Ermeni ve Yahudi cemiyetleri ise yabancı destekli faaliyetlerle ülke bütünlüğünü tehdit etmiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla başlayan milli mücadele hazırlıkları, Havza ve Amasya genelgeleri ile halka duyurulmuş, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığıyla kurtaracağı ilkesi vurgulanmıştır. Ardından toplanan Erzurum ve Sivas kongrelerinde vatanın bölünmezliği, manda ve himayenin reddi, ulusal iradenin hakim kılınması kararlaştırılmıştır. Bu kararlar, 23 Nisan 1920'de Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşuna zemin hazırlamıştır. Meclis, kurucu ve devrimci bir yapıyla tüm yetkileri elinde toplamış, Misak-ı Milli kararlarını milli hedef olarak benimsemiştir. Ancak bu süreçte İstanbul hükümetinin kışkırtmaları, azınlık isyanları ve Kuvayi Milliye içindeki disiplinsizlikler BMM'yi zor durumda bırakmıştır. Türk ordusu, bu tehditleri bastırarak Doğu, Güney ve Batı cephelerinde büyük başarılar kazanmıştır. Doğu cephesinde Gümrü Antlaşması ile ilk siyasi zafer elde edilmiş, güneyde Antep, Maraş ve Urfa destansı mücadelelerle kurtarılmıştır. Batı cephesinde ise İnönü zaferleri, Sakarya Meydan Muharebesi ve nihayet Büyük Taarruz, Türk ordusunun kararlılığını ortaya koymuştur. 9 Eylül 1922'de İzmir'in kurtuluşuyla işgal sona ermiş, Mudanya Ateşkesi ile savaş durmuştur. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Barış Antlaşması, Türkiye'nin bağımsızlığını uluslararası alanda tanıtmış, Sevr Antlaşması'nı geçersiz kılmış, kapitülasyonları kaldırarak ÜLK.